Hasan Samet'ten habersiz Minecraft sunucusu açıyor. Ama Samet bunu öğrenecek ve trollemek için sunucuya girecek. Derken işler tersine döndü. Çünkü Hasan Samet'i yakalayıp hapishaneye atıyor. Ancak bu sadece başlangıç. Çünkü şimdi ikisini de esrarengiz olaylar bekliyor. Eğer böyle videoları seviyorsan ve daha fazla istiyorsan hemen aşağıdan like at. Kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin adın ekranda çıkabilir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tek blok Skyblock oynuyorum. Arkadaşlar sakın Samet abiye söylemeyin. Burayı büyüteceğim ve kendi şehrimi yapacağım. Evet, blok kırmaya başladık. Bu arada arkadaşlar size challenge'ı söylemeyi unuttum. 100 gün boyunca bu odada yaşamaya çalışacağım arkadaşlar.
Vay Hasan vay. Demek benden habersiz sunucu açarsın ha? Junior HASAN'ın tek blok sunucusu. Oğlum sen şimdi trollün kralını göreceksin. Vay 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 vay. Şuraya bakın. Arkadaşlar Hasan çiftlik yapmış. Ne? Şatosu bile var. Ulan Hasan sen benden gizli sunucu açarsın ve bir sürü şey yaparsın he. Sattın beni, sattın. Arkadaşlar intikam al diyenler bu videoya like patlaması gelsin. 10.000 like'da intikamımı alacağım. Hatta şu an intikama başlıyoruz. Gizlice bir plan yapalım. Şimdi ne yapalım? Şuraları bir inceleyelim. Evet. <gasps> Elmasları alalım şuradan. <laughs> İnan Hasan buraya bırakmış elmasları. Şu sandıktaki elmasları alalım. Kesin burada elmaslar var. Burada ne yazıyor? Gizli. Allah Allah, açılmıyor. Lan bunu kırmam lazım.
Abi senin burada ne işin var?
Aa, Hasan sen nereden çıktın ya?
Abi burası böyle benim zaten.
Ne demek senin oğlum? Bana niye haber vermedin sen?
Abi sen beni sürekli trollüyorsun ya.
Ne trollemesi oğlum? Beraber kardeş değil miydik lan?
Abi kardeş kardeş troller mi ya? Allah Allah. Ben burada kendi YouTube kanalıma video çekiyordum ne güzel.
Bir de YouTube kanalı mı açtın?
Evet.
Benden habersiz.
Ya öyle oldu bir tık abi. Özür dilerim.
Nasıl yaparsın bunları ya? Satıcı Hasan. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hasan bizi satmış. Sunucu açmış. YouTube kanalı açmış. Her şeyi yapmış. Ulan Hasan, ulan Hasan böyle olur mu? Kaç gündür buradasın sen?
Kaç gün mü? Abi herhalde hatırlamıyorum.
Kaka değil oğlum. Ne kakası ya? Kaka dedi ya. Üf ya. Kaç gündür diyorum kaç. Vay, iyi yapmışsın ya, helal.
Abi aslında buraya gelmen güzel oldu ya.
Aynen, bence de güzel oldu. Beraber
<laughs> Değil mi? Değil mi?
oyun oynarız değil mi beraber Hasan? Bu kılıç yani bana değil.
Oynarız oynarız, gel gel. Oynayacağız gel.
Hasan benim kılıcım yok bak. Hasan bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun? Ben sunucuna geldim diye.
Gel buraya abi. Gel.
Aa! <laughs> Yapma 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 yapma. Aa! Aa! Popom popom aa! Dur oğlum dur, gelme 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 gelme. Tamam gideceğim. Allah. Tamam teslim oluyorum. Teslim oluyorum. Teslim oluyorum. Ne istersen yapacağım. Ne istersen yapacağım.
Teslim olmak yok.
Bana bir şey yapma. Bana bir şey yapma. Bana bir şey yapma. Aa! Aa!
Hasan, Hasan bırak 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 beni.
Gördün. <laughs> Abi iyi misin sen burada?
Oğlum çok dar lan burası. Bir de soğuk soğuk, üşüyorum Hasan. Üşüyorum.
<laughs> Abi kusura bakma ama senin de diğeri gibi gitmene izin veremem.
Diğeri mi?
<laughs>
Diğeri gibi derken kim Hasan?
Kim olabilir abi? Tabii ki pro oyuncu.
Ha, broncu da mı geldi buraya?
Geldi ama gelmez olaydı. Hemen gitti.
Gitti mi? Nereye gitti?
Uzaklara. O artık yok.
<gasps> Lan ona ne yaptın lan? Proje ne yaptın? Hasan sen böyle değildin. Ne oldu sana? Ne oldu sana?
<laughs>
Kendine gel. Kendine gel. Çıkart beni.
Ben iyiyim abi.
Çıkart beni.
Evet çok iyiyim.
Bırak bunu. Çıkart beni. Lütfen Hasan. Aha aşağısı taş. Burayı kırarım çıkarım. Kırarım ki kırarım ki. Elimle kırabilirim. Kırılmıyor lan. Bu nasıl taş oğlum? Kırılmayan taş mı yaptın?
Ben burada her şeyi yaptım abi. Al kazma istiyor musun? Al bak atayım.
Hasan gitme. Ya bal niye bana gösterip de vermiyorsun?
<laughs> Al abi al. <laughs>
Ver ver ver. Lütfen lütfen hocam Nasıl alacağım Hasan?
Veriyorum ya al.
Dalga geçme benimle. Dalga geçme bak, çok sinirleniyorum.
<laughs>
<laughs> Oğlum arkadaki köylü sen de gülüyorsun lan. Oğlum buradan çıkayım. Senin işini bitireceğim Hasan. Bekle lan sen bekle. Bir yolunu bulacağım. Bir yolunu bulacağım. Bir yolunu bulacağım.
Abi sen burada uslu uslu otur tamam mı? YouTube kanalının abonesini geçeceğim ben.
Ha geçersin geçersin.
<laughs>
4 milyon abone olacağım ben. Arkadaşlar abone olur musunuz bana? 4 milyon olacağım. Hasan beni geçemesin. Lütfen lütfen lütfen. Arkadaşlar herkes abone oldu da büyük bir sıkıntımız var. Abone olmanız yetmiyor. Çünkü ben burada kaldım. Çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım? Şöyle yukarı bakalım. Bir sandık mandık yok mu etrafta? Evet şöyle bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yukarı yok. Yanda yok. Bu tarafta orada da yok. Başka da bir şey göremiyorum. Ha, şu ne şu? Okuyamıyorum da ya. Ne yazıyor orada? İzleyiciler like atarsa küçülürsün mü? Gerçekten mi? Arkadaşlar biliyorum sizden çok şey istedim ama tek çarem sizsiniz. Like atabilir misiniz? Bir deneyelim bakalım çalışacak mı? Küçülürsem buradan bir yerden bir delik bulup çıkabilirim. Küçülmeyi deneyeceğim. Lütfen like atın arkadaşlar. Ama sıkıntı şu, herkesin like atması lazım. Like butonu çalışmıyor yoksa herkes like atsın. Aa, çalıştı. Birazcık küçüldüm. Birazcık küçüldüm ama yetmez. Yetmez. Yetmez yetmez yetmez. Lütfen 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 daha çok daha çok daha çok. Daha. Evet işte bu. Gerçekten çalışıyor ya. Müthiş müthiş. Evet şöyle bakalım. Bayağı da küçüldük aslında. Aa, bu ne? İşte bu be. Sayenizde bir eşya geldi. Tamam, bununla obsidyeni delebilirim. Oo, gerçekten obsidyeni deldim. Şuraya bakın arkadaşlar. Obsidyenden delik açabiliyorum. Evet. Şöyle kendimize göre bir yol açıyoruz arkadaşlar. Obsidyen bloğunun içine giriyorum şu an. Mükemmel ya. Müthiş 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 müthiş. Hızlı olmalıyım, hızlı olmalıyım. Hasan benim kanalımı geçecek. Herkes abone olacak, like atacak. Olamaz. Olamaz, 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 olamaz. İşte köylü, velet köylü. Ne oldu lan? Ne oldu?
Ya sana söyleyeceğim, Hasan'a söyleyeceğim.
He söylersin. Söyleme oğlum, söyleme bak, söyleme. Söyleme lütfen, söyleme, aramızda kalsın, söyleme. İşte arkadaşlar obsidyen bloğunun içinden çıktım. Şöyle gidelim. Oğlum köylü bak, sakın söylemiyorsun, tamam mı? Sana zümrüt vereceğim oğlum, bak zümrüt kralı olacağım, sana vereceğim.
Oo, o zaman tamam anlaştık.
Tamam anlaştık. Öyle ilerleyelim bakalım Hasan nerede? Oha, Hasan orada arkadaşlar. Bizi görmeden şöyle gizlice şuraya doğru geçelim. Koş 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 koş.
Evet arkadaşlar, Samet abi hapse attım. Onun abonesine geçeceğim. Yes. Benim daha fazla abonem olacak. Samet abi kıskansın. Samet abi kıskansın. Ay.
Ulan Hasan, ulan Hasan. Sen görürsün lan. Beni orada hapishanede sanıyorsun değil mi? He? Şöyle gizlice gidelim arkadaşlar. Arkasından bir Hasan'a tuzak hazırlayalım. Zaten boyum çok küçük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beni göremez. Şöyle gizlenerek gideceğim. Şöyle koş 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 koş. Evet işte geldim. Şimdi arkadaşlar bu sesi iyi dinleyin. Hasan'a gelsin bu.
Bunu kim yaptı lan?
<laughs>
Ben yapmamışım.
Sesi duydunuz mu?
Benimkinin kokusu değil bu. Kim yaptı lan?
Arkadaşlar şimdi bir daha yapacağım. Bir daha yapacağım buradan. İzleyin bu sesi.
Ulan ne oluyor nasıl satayım ya? Allah Allah. Ne oluyor ya?
Aa enayi enayi, yedi tuzağımı, yedi tuzağımı. <laughs>
Merhaba Hasan, ben yaptım da. <laughs>
Sen mi yaptın? Ya bir daha yapma Allah rızası için.
Evet, kusura bakma.
Yürü git.
Duydunuz mu arkadaşlar? Köylü ben yaptım dedi. Oğlum köylü de bizden oldu arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Lan biz zümrüt vereceğiz dedik. Adam harbiden bizim kankamız çıktı. Şimdi burada kendimize bir yuva yapmamız lazım arkadaşlar. Hasan'ın planlarını dinlemeliyiz. Çünkü Hasan tek bloğa buradan devam ediyor. Biz de kendimize yeni bir yer yapacağız. Şu an crafting table'ın içindeyim ve bu taraftan girdim. Diğer taraftan kendime bir çıkış açacağım. Tamam, bu kadar derinlik yeter. Şimdi buradan bu tarafa doğru açacağım. Aha, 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 işte burada. Görüyor musun? Arkadaşlar Hasan'ı izleyebiliyoruz. Her şeyi duyabileceğim.
Azıcık daha odun kasılayım da ondan sonra gideyim bu odunları evime bırakayım ya. 5 tane odun hiçbir işime yaramaz.
Anca odun kasarsın Hasan. Başka da bir işe yaramazsın sen.
Bu arada arkadaşlar yorumlara ne tarz videolar gelsin, hangi videoları daha çok seviyorsunuz yazmayı unutmayın. Onlardan çekerim ben de artık.
Oğlum senin videonu kim izleyecek lan? Bir de izleyicilerine soruyor. Sanki çok videosu var da. Arkadaşlar bu Hasan'a yapı kapışmasında efsanevi troller yapacağım. Merak etmeyin. Benden habersiz sunucu açarsın he sen. Görürsün oğlum. Bütün taktiklerini, her şeyini dinleyeceğim. Bütün nerede ne eşyam var hepsini öğreneceğim.
Neyse çok fazla kastık zaten odun. Şimdi bunları eve koyayım.
Oh, eve gidiyor, eve gidiyor. Dur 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 dur. Gizlice gitmemiz lazım bizde. Şöyle. Oğlum bu çok hızlı gidiyor ya. Arkadaşlar küçük olduğum için yetişemiyorum. Vallahi yapacak bir şey yok. Böyle yavaş yavaş gitmemiz lazım. Yavaş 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 yavaş. Aha. Eve gitmiş. Vallahi eve gitmiş. Böyle çaktırmadan koşalım. Koş Samet koş. Şimdi arkadaşlar buradan yukarıya nasıl çıkacağım derseniz bu obsidyen bloklarını, küçük blokları kullanabiliyoruz. Bu şekilde bakın kendime bir yol yapacağım. İşte bu, geldik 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 geldik. Hasan nerede o? Üst katta mı? Hasan üst kata mı koydun oğlum? Nasıl çıkacağım şimdi üst kata? Neyse arkadaşlar kapının içini şurayı delelim. Şurayı deliyoruz. Hasan'ın içine giriyoruz.
Oo 29 elmas, 35 odun, bir tane su, bir sürü yemek. Daha ne isterim ki ya? Tek başıma yaşıyorum ne güzel. Oh oh.
Ulan Hasan, o kastığın bütün eşyaları almazsam ben de Samet Parlak değilim. Sen benden gizli sunucu eşyaları kazarsın ha. İşte eve giriş yaptık. İşte. Şimdi üst kata çıkmalıyız arkadaşlar. Üst kata koydu galiba. Böyle merdivenden çıkmaya çalışacağım. Koş Samet, koş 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 koş. Oha, çıkabiliyorum. Vallahi çıkıyorum. Vallahi çıkıyorum. Oha, Hasan nerede? Hasan yok.
Cambarito!
Hasan dışarıda, Hasan dışarıda. O Hasan gitti. Bakalım sandığa neler koymuş. Ne? Bütün eşyalarım burada mı? Uy, hepsini alıyorum. Elmas da var. Kek, kurabiye, yemek. Eyvallah, eyvallah. Hasan'ın bütün eşyaları benim artık. <laughs> Şimdi buradan aşağıya ineceğim arkadaşlar. Hasan'a bir tuzak hazırlayacağım. Nasıl bir tuzak hazırlayalım? Buldum. Şuradaki kapıyı görüyor musunuz arkadaşlar? Muhtemelen düşmanlar için hazırlamış. Ama ben Hasan'ı kendi tuzağıyla vuracağım. Kapağı açmamız lazım. Şöyle açabiliyor muyum? Küçük olduğum için gücüm yetmiyor. Ah. Aa, işte açabildim. Uuu, aşağı gidiyor. Ve Hasan'ın demir seti var. Bütün setleri boşuna gidecek. <laughs> Şimdi arkadaşlar, ama öncesinde Hasan'ın dikkatini çekmemiz lazım. Bir ses yapmalıyız. O zaman mükemmel sesimizi yapalım mı? Hadi bakalım, şöyle arkamızı dönelim. Şöyle nişan al Samet. Arkanı dön.
Lan Allah Allah. Evimden biri osuruk sesi geldi ama kontrol etmem lazım.
Gel Hasan, gel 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 gel.
Allah Allah. Acaba fırında. Aa! Aa! Hayır. Setlerim gitti.
Arkadaşlar nasıl düştü gördünüz mü? Koş Samet, koş koş koş, mekana gitmem lazım. Hasan ölmüşken hemencik crafting table mekanıma gitmem lazım. Allah, koş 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 koş. Evim evim, güzel evim, canım evim. Aha, giriş buradaydı. <laughs> Yemin ediyorum fare girişi gibi. Şuraya baksanız arkadaşlar, minicik giriş. Hasan hayatta giremez ki. Şöyle giriyorum. Aha tamam, işte oldu. Bakalım şimdi Hasan ne yapacak?
Ya of ya, bütün eşyalarım gitti ya. Ya kaç günlük emek, ne günü, ay, yıl, 165 gün ya. <laughs>
İşte bu. Arkadaşlar, ben siz sunucu açarsanız bir gün sizin de sunucunuza gelebilirim. Hiç belli olmaz. Belki sizi trollerim. Eğer troll istemiyorsanız like atın, like atın, like atın. O yüzden bana haber vereceksiniz arkadaşlar. Benden habersiz bir şey olamaz. Hasan da bana haber vermedi, cezasını çekecek yani. Ama bu kadar troll etmez. Daha fazla trollemeliyiz. Beni hapishaneye attı çünkü. O bana acımadı, ben de ona acımayacağım. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Yoruma yazar mısınız? Yorumlara bakıyorum. Ece yazmış ki Samet abi yapı kapışmasında troll yap. Ya Ece, şu an yapı kapışması mı oynuyoruz? Neden böyle bir şey yazdın ki? Benim burada yapacağım bir troll lazım. Ali Efe Mert. Evet, ne yazmış? Bence ilk önce mekanını geliştir. Aa, doğru diyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü eşya çaldık. Kendimize buraya güzel bir yuva yapalım. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Hasan'ın ve başkalarının da bulamayacağı küçük bir ev yapalım. Böyle aşağı doğru kazacağım.
Tamam. Bak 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 bak. Merdivenli yerimiz oldu arkadaşlar burada. Şu sandıktan da 9 tane küçük sandık yapıyoruz arkadaşlar. Evet, sonunda buraya koymaya karar verdik arkadaşlar. Çünkü sandıklar büyük oluyor yani. Küçük de olsa büyük oluyor. Vallahi yapmaya da gerek yokmuş. Boşuna yaptık yani. 2 saattir boşuna uğraşıyoruz. En iyisi Hasan'ı trollemek. Allah Allah, ölmeyelim, şuradan dikkatli geçelim. Şimdi şöyle kendimize bir yol yapmamız lazım. Mini bir yol. Hop, buradan böyle merdiven yapıyoruz. Ve buradaki merdivenle de Hasan'ı izleyebiliyoruz.
Neyse, bu sefer daha güçlü bir setle beraber oyunuma devam edeceğim. Ağlamak yok.
Daha güçlü set yapacaksın he. Ben varken hayatta yapamayacaksın Hasan. Görürsün sen. Şuradan açtığım yoldan gidelim. Şöyle, oha, burada ne var lan? Oh! 3 tane kalbim gitti ama sıkıntı yok. Demek senin kazdığın blok burada he? Ulan burada sandıklarımız da varmış. Şimdi ufak bir işimiz var arkadaşlar. Kulaklarınızı tıkayın, fazla bir ses çıkabilir. İşte geldi. Kaka. Iy, iğrenç. Şimdi Hasan'ın eline bu kakalardan bulaştırma vakti. Al ulan. Al ulan.
Hey! Hey! İğrenç.
Al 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 al.
Al orada duruyor.
<laughs> Hasan'ın eli kaka oldu arkadaşlar. Şunun tepkisine bakın ya, nasıl dağılıyor. <laughs>
Lan bunu ben mi yaptım? Ben yapsam nasıl elime gelecek lan? Bu nereden, yukarıdan mı düştü ya? Elimi yıkamalıyım. Hemen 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 elimi yıkayacağım. Hemen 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 hemen.
Arkadaşlar benim burada suyum var. Ben burada elimi yıkayayım şöyle. Tamam tamam. Güzel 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 güzel.
Oh be, kurtuldum sonunda şu pislikten. Vallahi ben bu sefillikten çok sıkıldım. Benim kolaydan zengin olmam gerekiyor. Sana geliyorum Zümrüt Adası.
Ne? Zümrüt Adası'na mı gidecek? Olamaz arkadaşlar, Hasan hileye başvuruyor ya. Olamaz. Tabii tek başına oynayarak zengin olamadın değil mi Hasan Bey? Zümrüt Adası'na gideceksin. Arkadaşlar bizim bu adaya Hasan'dan önce gitmemiz lazım. O yüzden taktik geliştireceğiz.
Evet, hazırlıklar tamam. Bir sürü bloğum var. Artık zengin olmaya gidebilirim.
Bekle beni, bekle. Allah arkadaşlar yetişemiyorum ya. Çok yavaşım, çok yavaşım. <laughs> Hasan senden önce gitmem lazım. Zümrüt Adası'nda demek ki zenginlikler var. Tabii tabii, bunu biliyoruz. Ama bekle, yetişeceğim sana. <laughs> Ya, oğlum Hasan gitti bile.
Ve geldim sonunda.
Hasan gitti bile. Arkadaşlar acele etmemiz lazım. Allah. Geliyorum ulan. <laughs> Yetişeceğim, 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 yetişeceğim. Bekle beni, bekle beni.
Oh be, şu yıkıldı. Lan golem var burada. Hayır.
Golem mi var? Allah. Hemen şuraya kazmam lazım. Hemen şuraya kazmam lazım. Aa, geldim. Oha oha, golemlere bak. Ulan Hasan.
Lan rahat bırakın beni.
Ulan Hasan. <laughs> Öl bakalım öl. Hadi golemler. Oha.
Aa, ulan golem olduğunu bilseydim gelmezdim ya. Kılıcım yok.
<laughs> Ulan Hasan. Ulan Hasan. Tam bir eziksin ha. Ezik Hasan. Ezik Hasan. Ha, ezik Hasan.
Gel abi.
Ne oldu oğlum? Golemlere mi ölüyorsun? <laughs> Ha, ezik, inemiyor musun? İnsene. Haydi haydi.
Bekle.
Ha, eziksin oğlum.
Bekle bekle.
Bütün zümrütleri ben alacağım. Ben zengin olacağım.
Hayır.
<laughs> Evet.
Hayır. Onu sakın yapma. Ben yapacağım onu. Yapma sakın onu.
<laughs> Ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım. <laughs> Oh, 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 koş Samet, koş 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 koş.
Bak.
Evet arkadaşlar, Hasan onlarla uğraşırken biz de hazineyi alalım. Nerede la hazine? Nerede hazine? Evet, bu odalardan birinde hazine olması lazım arkadaşlar. Hemencilik ilerliyorum. Hasan gelmeden onu bulmalıyız. Hasan ağlama.
Abi sus.
Koş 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 Samet, koş koş koş. Uy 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 uy, iyi zıplıyoruz ha, iyi zıpladık. Zıp zıp zıpla çekirge. Nerede bu hazine? Nerede bu? Nerede bu?
Samet abi.
Allah, Hasan geliyor, Hasan geliyor. Çabuk bulmam lazım.
Neredesin? <laughs>
Yokum Hasan. Beni bulamazsın.
Burada bir yerdesindir sen. Neredesin? Ulan bulacağım.
Hayır, beni bulamayacaksın.
Abi elma dersem çık. Armut dersem çıkma.
Ayva.
Elma. Elma. <laughs>
Aa, Hasan beni bulamaz ki. Allah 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 Allah.
Demek ki bu odada değil. Bu odada olsa bulurdum yani. O kadar mantık var.
Aynen aynen, o odada değilim. Yan odadayım Hasan, yan odadayım.
Sen benim hangi odada nereden biliyorsun abi? Allah Allah. Kafamı karıştırma.
Hop! İşte bu. Ne yazıyor? Kutsal olan her şeyin adına sesleniyorum. Lütfen zümrüt fener taşını aktif etmeyin. Vardınlar zümrütün koruyucuları aktifleşiyor mu? Oğlum bak, bana bir şey yapma dersen ben yaparım. Vardın mardın fark etmez. Samet Parlak affetmez. Zümrütü aktifleştirmeyin.
Aman ben buradaki zümrütleri alayım.
Hasan onu aktifleştirme. Sakın. Sakın. Dur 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 dur. Sakın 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 Hasan. Hasan dur Hasan. Hasan dur, geliyorum. Hasan hayır hayır hayır. Hasan yapma yapma, sakın yapma Hasan.
Abi
Hasan sakın yapma. Vardınlar gelecek. Vardınlar basacak.
aynen aynen abi aynen.
Oğlum bana niye inanmıyorsun ya? Senin için söylüyorum. Of arkadaşlar inanmıyor. Lütfen yoruma yazın şu Hasan inansın. Ulan Hasan, ulan Hasan. Bir kere de sözümü dinle. Yapma diyorum sana. Koyuyor ya. Hasan dur. Dur sakın sakın yapma.
Ne oldu abi, ne oldu, ne oldu?
Bak beni dinle. Oradaki kitabı okudum diyorum sana. Diyordu ki Vardınlar basacak diyordu. Dünya yok olacak.
Hala kitap diyor abi, orada kitap mitap yoktu.
Ya of arkadaşlar lütfen bana inanmıyor. Siz yazın ya, inansın. Zenginlik uğruna batıracaksın her şeyi. Hızlı yoldan zengin olma diye bir şey yoktur.
Nasıl yok abi, var işte bak yapıyorum, hazır mısın?
Sözümü dinlemiyor musun? Bak gidiyorum. Bu son sözümdü.
Gidebilirsin abi, gidebilirsin, bay bay, ben yapıyorum çünkü.
Tamam Hasan. Ben sadece izliyorum. Benden günah gitti arkadaşlar. Ne olacağını görelim.
Koyuyorum.
Koy.
Zenginlik mi ötesine?
<laughs> Koyamıyor bile.
Yanlış yere koydum.
Böyle mi zengin olacaksın? Püf senin gibi zengine.
Zenginlik mi ötesine?
Allah!
Aa, vallahi yavaş yavaş zengin oluyorum.
Oha, her yer zümrüt oluyor.
<laughs>
Da kitapta ne yazıyordu? Arkadaşlar siz de gördünüz.
Lan çok güzel oldu be.
Vardınlar diyordu. Oha, burada zümrüt oldu. Ne oluyor Hasan, harbiden zengin mi oluyorsun? <gasps> Hasan kaç!
Köylü, köylü hadi seni şeyle açayım. Abi niye kaçayım ki?
Kaç kaç! Ne köylüsü, kaç! Şuraya bak, ortaya bak. Allah Allah, bana saldırıyorlar.
Vardın mı bu? Ben mi yanlış görüyorum?
Hasan al, öldür şunları. Ne yapacaksın şimdi? Bitecek. Sonra
Abi! Abi! Abi yardım et! Yardım edin!
kaç kaç! Oğlum bunlar beni göremiyor. <laughs> <laughs> Bunlar beni göremiyor oğlum Hasan şimdi.
Aa!
Aa! Beni de görüyorlar. Aa! Aa! Anne! Aa! Anne!
Samet abi geliyorum.
Ben gidiyorum. Aa! Hasan.
Efendim abi.
Memnun musun adanın halinden? Vardınlar bastı.
Kesin yine sen yaptın var ya. Kesin yine sen topluyorsun beni.
Lan bir git, ben bir şey yapmadım. Hak ettim bence. İyi de oldu. Al, o kadar uğraştığın sunucun artık zümrüt oldu ve vardınların eline geçti. Bir daha da alamaz. Hadi geçmiş olsun.
Ya abi yardım et lütfen. <laughs>
Evet arkadaşlar, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Sol alt taraftan Samet Parlak peluşlarını hala almadıysanız alabilirsiniz. Ekranda da yeni videoya gidiyoruz. Oraya da tıklayıp yeni video izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.